Merhaba. Anadolu'da çok çeşitli topluluklar asırlar boyunca yaşamışlar. Bazısı sulh içinde, bazısı devamlı birbirine savaşarak. Bu insan tabiatında var. Türklerin Anadolu'ya gelişi 1071 tarihine tarihleniyor. Evet, ondan önce de Türkler Anadolu'ya geldiler ama 1071 artık bir zafer kazanmış ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Ancak Anadolu'nun Türkler tarafından iskanı daha sonralara 13. asırdaki Moğol istilasına tarihlenir. Yani 1071'de Anadolu'ya gelen Türklerin sayısı çok fazla değildir. Ama 1250'lerdeki Moğol istilası Türkleri ana yurdundan koparmış ve İran'a, oradan Anadolu'ya, Kafkasya'ya ve Orta Doğu'ya getirmiştir. Türkler Anadolu'ya geldiği zaman Anadolu'da çeşitli topluluklar yaşıyordu. Bunlardan en kalabalıkları Ermeniler, Rumlar ve Kürtler idi. Bir miktarda Süryani vardı. Anadolu Roma toprağıydı, Bizans toprağıydı. Anadolu'nun yerli halkı ise zaman içinde Yunanca konuşan kişilerdi. Bunlar Elen değildir. Yunanca konuşuyorlar ama dinleri Ortodoks ama ırkları birbirinden farklı. Bunlardan Ege sahilinde yaşayanlar İyonyalılar, Elenlerdendir. Yani Yunanlılara yakındır. Orta Anadolu'da yaşayanların çoğu Anadolu'nun yerli halkı, işte Hititlerden falan kalma halklardır. Bunlar Yunanca konuşuyorlar. Ortodoks oldukları için Yunancayı benimsemişler ve zaman içinde Rumlaşmışlar. Müslümanlar bunlara Rum diyor. Orta Anadolu'da Türkçe konuşan Ortodokslar var. Bunlara da Rum deniyor dinlerinden dolayı, fakat bunlar Müslüman olmadan önce buraya gelen Türklerdir. Ortodoks olmuşlardır. Karamanlı Rumlar diye tanınır. Pontus ve Kıbrıs Rumları ise tamamen farklı. Pontus Rumları Kafkasyalı Ortodokslardır. Rumca konuştukları için zamanla Rumlaşmışlardır. Kıbrıs Rumları ise Arap, İtalyan ve Latin ve Rum karışımı, Yunan karışımı bir topluluktur. Rumca konuştukları için onlar da Rum milletine dahil edilirler. Doğu Anadolu'da ise 3 tane kalabalık halk yaşıyor. Bunlardan kuzeyde Ermeniler yaşıyor. Bugünkü Doğu Anadolu'da Erzincan, Erzurum, Kars, Van üçgeninde. Güneyde Diyarbakır, Urfa, Mardin üçgeninde ve onlardan aşağıda Suriye'ye doğru Süryaniler yaşıyor. Bunların ikisi aynı mezhepte Hristiyanlardır, Doğu Hristiyanlarıdır. Bugünkü Hakkari ve civarında, ki buraya Kürdistan adı verilir coğrafi olarak, burada da Kürtler yaşıyor. Kürtlerin buraya gelişi enteresan. Kürtler kökeni, menşei her zaman tartışma konusu olmuş ama aslında bu kadar da tartışmaya mahal olmayacak bir millet. Konuştukları lisanlardan az çok hangi ırktan olduklarını anlamak mümkün.
Yalnız tabii bizde Cumhuriyet sonrası ve bilhassa 1980 sonrası Türk İslam sentezi devrinde Kürtlerin Kürt olmadığı, Kürtçe farklı bir bilinmeyen bir dilde konuşan Türkler olduğu iddiası çok ortaya atılmışsa da bunlar ilmi hakikatlere uymamaktadır. Kürt diye ayrı bir millet vardır. Zaten bir milletin ırk değil, şuur onu millet yapar. Bir insan ayrı bir millet şuurunu taşıyorsa ona biz ayrı millet deriz, ne olursa olsun. Kürtlerin Anadolu'ya gelişi 2500 yıl öncesine tarihleniyor. Ermeniler ve Süryaniler bunlardan daha eskidir. Daha otokton halklardır. Kürtlerin gelişinin macerası ise Asurlularla Perslerin savaşlarına istinad eder. Asurlularla Persler devamlı savaş halindeler. Asurlular İran'da yaşayan iki İranlı kavmi, ki bunlar Perslere düşmandır, Anadolu'ya getirerek tampon mıntıkaya oturtuyorlar. İşte bunlar Kürtlerin atalarıdır. Kim bunlar? Partlar ve Medler. İran tarihini, Antik İran tarihini bilenler bilirler. Partlar, Medler, Persler. Bunlar üç İran kavmidir ve devamlı birbirleriyle savaşmışlar. Nihai zafer Perslerin olmuş. Partlar ve Medler yenilmiş, devletleri yıkılmış ve burada büyük bir Pers İmparatorluğu, ki biz bunlara Sasani İmparatorluğu diyoruz, kurulmuş. Persler elbette ki mağlup ettikleri halklara hiç de şefkatli ve toleranslı davranmamışlar. Bunu fırsat bilen Asurlular bu Perslerin galibiyetinden arta kalan kılıç artığı Med ve Partları Anadolu'ya yerleştirdiler. Partları daha ziyade su kenarlarına yerleştirdiler. Elazığ, Diyarbakır havalisine. Bunlar sayıca az idiler. Bugün Zaza dediğimiz topluluk işte bu Partların soyundan gelmektedir. Medler ise bugünkü Hakkari ve civarındaki dağlık mıntıkaya yerleştirilmiştir. Ve bu sebeple ayrı bir topluluk olmalarına rağmen Türkler hepsine birden Kürt adını vermektedir. Böylece Asurlularla İranlılar arasındaki tampon bölgede yeni bir halk yaşamıştır. Bunlarla alakalı çok efsaneler olmakla beraber işte Doktor Fricke'in Kürtler kitabında ilim adamlarının kabul ettiği hususiyet budur. Yalnız Kürt milletinin teşekkülünde hadise bu kadar saf ve basit değil. Bu Kürdistan ve havalisinde yaşayan bir başka topluluk daha var. Bunlar da Hititlerin bakiyesi olan Haltiler. Haltiler bu mıntıkada yerli halkla karıştılar. Yani buraya yerleşen halklarla karıştılar ve Kürtlerin menşei bir koldan Medlere, bir koldan bu Haltilere dayanıyor. Bunlar bazı yerlerde birbirinden ayrıdır. Benzerdir konuşmalarına rağmen birbirlerinden ayrıdır. Bazı yerde ise birbirlerine karışmışlardır. Doğu Anadolu'da kendilerine Halidi diyen toplulukların çoğu işte bu Haltilerin soyundandır. Kürtler arasındaki zaten biyolojik farklılıklar da bu şekilde izah ediliyor.
Türkler Anadolu'ya geldikleri zaman zaten daha önce Araplar tarafından bir kısmı fethedilmiş, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Müslüman devletler kurulmuştu. Anadolu'nun tamamını fethetmek Türklere nasip olmuştur. Doğu ve Güneydoğu'da Araplar hakimiyet kurunca Bizanslılar Ermenileri ve Süryanileri sevmezdi. Çünkü Ortodokslar farklı bir mezhepte oldukları için Anadolu'da bunları oraya enterne etmişlerdi. Müslümanlar ve ardından Türkler gelince Ermenileri de Süryanileri de buradan batıya yerleşme hakkı, imkanı tanındı. O sebeple Ermeniler sanatkar bir millet oldukları için bulundukları yerlerden ayrıldılar ve Anadolu'nun her yerine, hatta Rumeli'ye yayıldılar. Onun için Anadolu'nun hiçbir yerinde Ermeniler ekseriyeti teşkil etmemektedir. Süryaniler ise daha içine kapanık bir topluluk, sayıca daha az olan bir topluluk. Ermenilere gerek mezhep gerek sanatkar olmak itibariyle benziyor. Onlar bu mıntıkada, yani bugünkü Güneydoğu ve Suriye mıntıkasında yaşadılar. Büyük bir kısmı Müslümanlaştı. Müslüman oldular ama yine kendi dinlerini ve adetlerini muhafaza eden kalabalık bir kitle varlığını devam ettirdi. Gelelim Kürtlere. Türkler Anadolu'ya geldikleri zaman Kürtlerin bir kısmı Müslüman olmuştu. Arap fetihleri sebebiyle. Onun için Şafii mezhebindedirler. Ama Kürtlerin büyük bir ekseriyeti Kürtlerin milli dini olan Yezidiliğe mensuptu. Yezidilik bir başka programda inşallah anlatırız. Yezid'le hiç alakası olmayan bir dindir. Yezd Farsça Tanrı'ya verilen isimdir. Allah'ın isimlerindendir. Nitekim Yezdan kelimesi Farsçada bugün de kullanılıyor. Yezdiler, daha ilmi tabirle Ezdiler, Allah'a inananlar demektir. Yani putperest olmayanlar demektir. Zaman içinde dejenere ve deforme olmuş bir din olduğu için bazıları onları şeytana tapanlar diye tavsif ediyor. Bu doğru değildir. Ezdiler şeytana tapınmazlar. Bir Allah'a inanırlar. Kendilerine mahsus inançları vardır. Bu inançlar Zerdüşt dininin, Hristiyanlığın, İslamiyet'in, hatta Yahudilik ve şamanlığın karışmasından teşekkül eder. Bugün dünyada çok az sayıda Ezdi kalmıştır. Çünkü Kürtlerin Ezdi olan kısmı da Osmanlı hakimiyetinden sonra kültür alışverişi esnasında Müslüman olmuştur. Şu anda Kürtler arasında Ezdi dinine mensup olan çok az Anadolu'da, Suriye'de, Irak'ta ve Kafkasya'da kişi vardır. Geri kalanı Müslüman olmuştur. Kürtlerin büyük ekseriyeti Şafii'dir. Çok az bir kısmı bugün Orta Anadolu'da yaşayan ve Baskil, Malatya havarisinde yaşayan Kürtler Hanefi'dir. Kürtlerin bir kısmı da Tunceli, yani eski Dersim, Erzincan, Sivas havalisinde yaşayan bir kısmı da Şii, Alevi mezhebine mensuptur. Kürtlerin Osmanlı hakimiyetiyle girişi enteresan olmuştur. Bu mıntıka daha evvel Akkoyunların hakimiyetindeydi. Kürtler de Akkoyunlu vatandaşıydı. Fakat Akkoyunlu devleti 1502'de yıkıldı. Yıkan Şah İsmail. Safevi Devleti. Safevi Devleti buralara hakim olmak istedi. Safevilerin karakteristiği Şii mezhebine mensup olmalarıdır. Bu Türk Birliği ve İslam Birliği için büyük bir tehdit ve tehlike demektir. Sultan II. Bayezid zamanında çok fazla ciddiye alınmamakla beraber Yavuz Sultan Selim bu tehlikeyi çok mühimsemiştir. Büyük bir isabetle İran'ı mağlup ederek Çaldıran Harbi'nde Hem bu Şii tehlikesinin Türklere, diğer Türklere sirayet etmesini engellemiş, hem İran'ı bir tehdit olmaktan çıkarmıştır. Bu Türk İslam tarihinde mühim bir dönüm noktasıdır. İşte bu devrede Kürtler Osmanlı vatandaşı olmuştur. Ama fetih yoluyla değil. Şah İsmail'in Diyarbakır'ı kuşatması üzerine bu mıntıkada yaşayan Kürt aşiretleri, ki Kürtler şimdi feodalite dediğimiz bir sosyal şekilde yaşıyorlar. Köylerde beyler var. Bu beyler aşiretlerin beyleridir. Kürtlerin büyük ekseriyeti, o zaman için söylüyorum, aşiret halinde yaşıyorlar. Aşiretlerin beyleri, yani kabile reisleri buradaki siyasi, ekonomik ve sosyal hakimlerdir. Köyleri vardır. Köylüler köylerdeki tarlaları eker biçerler, yiyeceklerini kadar alırlar. Bir kısmını beye verirler. Bey de bunları korur, kollar, gözetir. Böyle bir sistem var. Zaman içinde din adamlarında bu Kürt halkı içinde ciddi bir rolü olmuştur. Onun için dinine çok bağlı, ancak aynı zamanda adetlerine de çok bağlı olduğu için çevre topluluklarla çok fazla adaptasyon imkanı bulamayan bir topluluk ortaya çıkmıştır. Kürt ismi çok çeşitli rivayetler olmakla beraber bu mıntıkaya antik çağda verilen isimden geliyor. Kardokya mıntıkası burası. Nitekim Ksenofon 11'lerin Ricatı adlı eserinde Kardokya'da Kürtleri gördüğünü anlatmaktadır ki Kürtler hakkındaki bilinen en eski eserdir. Milattan önceye aittir. Diyarbakır'ı Şah İsmail kuşatınca buradaki 25 Kürt beyi zamanın Osmanlı padişahına müracaat ederek kendi yardım istediler. Bu müracaat mektubu çok enteresan bir vesikadır. Orada diyor ki biz Kürtler diyor Allah'ın birliği ve peygamberliği dışındaki hususlarda ittifak halinde değiliz. Sadece bunda ittifakımız var. Adetullah böyle cereyan etmiştir. Ancak vaziyette böyle böyledir. Eğer buralar Safevilerin eline geçerse burada İslamiyet, ehl-i sünnet yok olacaktır diye bir ariza, bir mektup veriyorlar Osmanlı hükümetine. Osmanlı hükümeti Akkoyunlu hizmetindeyken Osmanlı hizmetine geçmiş olan çok meşhur bir alim vardır. İdris-i Bitlisi adıyla tanınıyor. Bu zat Kürt asıllı bir alim. Heşt Behişt adında çok kıymetli bir tarih kitabı vardır. Osmanlı tarihi vardır. İdris-i Bitlisi aynı zamanda bir devlet adamıdır. Ve Doğu Anadolu'nun Türkleşmesinde, fethedilmesinde mühim rol oynamıştır. Onlar Kürtlerin bu taleplerine vasıta ve tercüman olmuş. Böylece Heşt Behişt'in müellifinin yani İdris-i Bitlisi'nin gönüllüleriyle Osmanlı ordusunun desteğiyle Diyarbakır Safevilerin elinden Kurtarılmıştır. Burada Kürt beyleri de yardımcı olmuştur ve böylece Kürtler Osmanlı tebası olmuştur. Burası silah zoruyla, savaşla fethedilmiş değildir. Burada bir Kürt beyliği de yoktu. Yani Türkler, Osmanlılar buradaki bir Kürt devletini yıkıp da Kürtleri hakimiyetleri altına almadılar. Akkoyunlara ve onun mirasına sahip çıkmaya çalışan Safevileri bertaraf ederek Akkoyunlara halef oldular. Kürtlerin yaşadığı mıntıka hala Ermenilerin, Süryanilerin ekseriyette olduğu, Türklerin de ekseriyette olduğu bir mıntıkadır. Kürtler belli yerlerde, mesela Hakkari, Botan havalisinde, Süleymaniye'de ekseriyettedirler. Ama onun dışında mesela Van merkezinde, Diyarbakır ve Bitlis merkezinde Kürtler yaşamamaktadır. Kürtlerin yaşadığı mıntıkalar ekseriyet dağ köyleridir. Şehirlerin çok azında Kürtler yaşamaktadır. Osmanlı Devleti burayı fethettikten sonra buraya bir muhtariyet tanıdı. Burası imtiyazlı bir mıntıka, eyalet oldu. Kürt beylerinin eski otoritesi tanındı. Kürt beyleri eskiden olduğu gibi aşiretler üzerinde söz sahibi olmaya devam edecekler. Ancak mıntıka iki kısımda idare ediliyor. Bir kısımda oralar beyin mülkü sayılıyor. Osmanlı hükümetine vergi ve asker veriyor. Bir kısmı ise toprakları Osmanlı toprağı sayılıyor. Fakat buraları ekip biçme kiralarını toplama hakkı beylere tanınıyor. Bunun karşılığında bey asker verecektir ki zaten Osmanlı tımar sistemine benzer bir sistem tatbik edilmiştir. Böylece burada sessiz sedasız, kavgasız gürültüsüz birkaç asır devretmiştir. Sultan II. Mahmut devrine gelindiğinde ki fetihten 300 sene geçmiştir. Gelindiğinde Yunan isyanı ve ardından Sırp isyanı ve sonra Romanya'nın kıpırdanmasıyla Osmanlı eyaletlerinde bir kopma temayülü baş gösterdi Fransa ihtilalinin tesiriyle. Osmanlı hükümeti bundan çok endişelendi ve o zamana kadar takip ettiği ademi merkeziyetçi politikayı terk ederek merkeziyetçi bir politikaya döndü. Kürtlerin yaşadığı ve Arapların yaşadığı mıntıkaları da merkeze bağlamaya teşebbüs etti. Van ve Diyarbakır Beylerbeyliği eyaleti kuruldu. Buradaki Kürtlerin yaşadığı mıntıkalar buraya normal eyalet, sancak, kaza, köy olarak bağlandı. Bu tabii burada 3 asırdır devam eden ve ondan öncesi de olan Kürt statükonun, sosyal statünün değişmesi manasına geliyordu. Bu sebeple bazı Kürt beyleri ayaklandılar. Bunlardan en mühimi Bedirhan Bey ayaklanmasıdır. Babanlar ve Abbasi soyundan gelen İrisan beyleri ki bu Kürt beylerinin büyük ekseriyeti Kürt asıllı değildir. Kimi Abbasi'dir, kimi Selçuklu soyundan gelmektedir. Ama Kürtleşmişlerdir. Mesela Pertek beyleri, Melkişiler, Melikşahi Selçuklu soyundandır ama Kürtleşmişlerdir. Bedirhan Beyler keza öyle. Şerefhanlar keza öyle.
Ayaklandılar. Osmanlı Devleti bunlarla mücadele etti ve bu isyanları bastırdı ve burada merkezi otoriteyi hakim kıldı. Bugün bazıları tarafından bu isyanlar Kürt milliyetçiliği isyanları olarak görülüyorsa da doğru değildir. Buranın sosyal ve ekonomik yapısının değişmesinden kaynaklanıyor. Bundan sonra da yine Kürt isyanları devam etti. Fakat bu isyanlar yine Kürt milliyetçiliği isyanları değildir. Mesela bunlardan bir tanesi Şeyh Ubeydullah ayaklanmasıdır. Şeyh Ubeydullah İran'ın el koyduğu köylerini geri almak üzere İran hududunu geçmiş ve İran birlikleriyle savaşmıştı. Bu milletler arası bir hadise oldu. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti devreye girerek Şeyh Ubeydullah'ın geri dönmesini temin etti. Şeyh Ubeydullah sürgüne gönderildi. Bugün bazıları tarafından Şeyh Ubeydullah da bir Kürt milliyetçisi olarak görülürse de doğru değildir. Zaten kendisi evladı Resul'dür. Abdülkadir Geylani soyundandır. Evet, şeyhtir ama aynı zamanda da alimdir. Bundan sonra cereyan eden Kürtler arasındaki isyanların hiçbir tanesi Kürt milliyetçiliğine dair ayaklanmalar değildir. Böylece bu devirde burada enteresan bir teşekkül daha var. Tımarın kaldırılmasıyla buradaki Osmanlı hükümetine ait arazilerin kiralarını kim toplayacak? O zamana kadar beyler topluyordu, alıyordu, asker veriyordu. Tımar kaldırılınca, yeni ordu kurulunca artık bu sistemin elbette ki yeri olamazdı. Osmanlı Devleti artık bütün Osmanlı topraklarında miri arazi denilen devlet arazisinin kiralarını ihale yoluyla mültezimlere toplatmaya başladı. Mültezimler kimdir? Mal mülk sahibi, parası olan, devlet nezdinde itibarlı, kefil gösterebilen, ipotek gösterebilen kimseler. Doğu Anadolu'da bunlar kim? Ekseri Ermeniler ve Süryaniler. Bu sefer bu ihaleleri Ermeniler ve Süryaniler almaya başladı ve Doğu Anadolu'da Ermeniler ve Süryaniler ekonomik bakımdan zenginleştiler. Bu zenginleşme Kürtlerle Ermenilerin ve Süryanilerin arasını açtı. İşte tehcirle neticelenecek olarak Ermeni meselesinin menşeinde de biraz bu iktisadi ve sosyal yapının bozulması yatmaktadır. Bunu bilmeden Kürt meselesini de Ermeni meselesini de anlamak mümkün değildir. O tarihten sonra Ermenilerle Kürtler arasındaki huzursuzluk hep devam etti. Bu huzursuzluk Hamidiye alaylarının kurulmasıyla daha da arttı. Osmanlı hükümeti devamlı Doğu Anadolu'ya bir Rus istilasından korkmaktadır. Çünkü Kars, Ardahan, Batum zaten 93 Harbi ile Ruslara verilmiştir. Tabii sınır bölünmüştür. Rusların buradan geçip Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu'yu işgali ve oradan Kilikya'dan Akdeniz'e çıkması an meselesidir. Bu mıntıkada yaşayan Hristiyanların da kendi tarafına çekmesi mümkündür. Bu sebeple burada Kürtler arasında Hamidiye alayları denilen milis alaylarını kurarak muhtemel bir Rus işgalinde ilk müdahaleyi yapma endişesini bu şekilde gidermiştir. Hamidiye alayları hemen hemen Kürt aşiretlerinin tamamının iştirak ettiği alaylardır.
Düzenli orduya bağlıdır fakat milis alaylarıdır. Kürtlerin milis alaylarına girmesi ve silahlı bir güç halini alması Ermenileri daha da savunmasız duruma düşürmüş ve ondan sonra birer ikişer Ermeni hadiseleri, Osmanlı hükümetinin Ermeni patırtısı dediği hadiseler başlamıştır. Bu hadiseler 1915'te Ermenilerin sürgünüyle son bulmuştur. Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da yaşayan Ermeni ve Süryaniler Suriye'ye sürgün edilmiş. Onlardan kalan mallar gerek hükümet mensupları gerekse yerli Kürtler tarafından paylaşılmıştır. Bir daha da buraya Ermeniler dönmemiştir. Süryanilerin de çok azı dönebilmiştir. Osmanlı Devleti Meşrutiyet devrinde İttihat ve Terakki'nin takip ettiği Türkifikasyon tetkik politikasından Kürtler de nasibini almıştır. Bu politikanın esası önce Araplara, sonra Arnavutlara, sonra ise Kürtlere tevcih edilmiştir. Ermeniler ve Rumlar zaten gayrimüslim oldukları için bu politikanın ilk hedefleriydi. Böylece Arnavutluğun 1913'te Osmanlı hakimiyetinden çıkması, 1916'da Arap mıntıkalarının çıkması Kürtleri pamuk ipliğiyle bağlar hale gelmiştir. Kürtleri artık Türklere halifelik bağlamaktadır. İttihat ve Terakki, mesela ne mutlu Türk'üm diyene sloganı İttihat ve Terakki tarafından ortaya atılmış bir slogandır. Bunu o zamanki Kürt münevverleri hatıralarında anlatmaktadır. 1920'de Ankara hükümeti kurulduğu zaman Kürtler Ankara hükümetine şartlı destek vermiştir. Bu şartlı destek Kürtler Wilson prensiplerinin münderecatından olan her milletin, her ırkın kendi mukadderatına karar verme prosesine girmeyecekler. Çünkü halife var, Türkler Müslüman, beraber olacaklar. Fakat Ankara hükümeti Kürtlere muhtariyet, otonomi tanıyacaktır. Şeyh Abdülkadir'den gelen Kürt Teali Cemiyeti'nin politikası da buydu. Kürtlerin İngilizler ve Fransızlar tarafından ve Ruslar tarafından kullanılmasını engellemek ve Türkiye'den kopmasını engellemek için imtiyazlı, otonom bir Kürdistan projesi vardı bunlarda. Kürt Teali Cemiyeti'nin halifeye bağlı. Kürtler Ankara hükümetine bunu kabul ettirdiler. İlk anayasada bu kabul edildi. Kürtlere otonomi verilecek. Ancak zaferin kazanılması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra bu sözler tutulmadı. Kürtlere verilen imtiyaz ve otonomi rafa kaldırıldı. Bunun üzerine Kürt mıntıkasında yaşayanlar, bizim Türklerle bağımız ne? Müslümanlık. Onu sembolize eden ne? Halifelik. Halife nerede? Kaldırıldı. O zaman bizim Kürtlerle bir mukadderatımız, istikbalimiz olamaz dediler. Ve Doğu Anadolu'da iktisadi ve sosyal sebeplere dayanan Kürt kıpırdanmaları artık milliyetçi bir renk almıştır. Bu isyanlardan Şeyh Said isyanı milliyetçi bir isyan değildir. Tamamen bir zabıta vakasının abartılmasıyla, tahrikiyle ortaya çıkmış dini menşeli bir isyandır. Ama onun dışında Azadi denilen milliyetçi Kürt teşkilatının çıkartmış olduğu isyanlar veya tahrik etmiş olduğu veya sebebiyet vermiş olduğu isyanlar Doğu Anadolu'da Kürtlere otonomi tanınmasına müteveccih isyanlardır. Bu isyanlar herkesin yakından bildiği gibi çok sert ve kanlı bir şekilde bastırılmıştır. İşte Doğu meselesi böyle ortaya çıkmıştır ve 1980'lere kadar böyle gelinmiştir. Kürtçe yasaklanmış, Kürtçe şarkı, mecmua, neşriyat yasaklanmış, Kürtçe isim konmak yasaklanmış. Kürtlerin Kürt olmadığı hakkında efsaneler uydurulmuş. Hatta Göktürk kitabelerinde bile Kürtlerin bir Türk boyu olarak anlatıldığına dair yalanlar propaganda edilmiştir. 1980'lere böyle gelinmiştir. 1980'lerden önce Kürtler arasında, cahil Kürtler arasında Marksist propaganda revaç bulmuştu ve Marksist Kürt teşkilatları kurulmuştu. 1980'den sonra bunlardan bir tanesi Partiya Karkariya Kürdistan PKK adıyla bir Marksist terör teşkilatı kurmuştur. Türk hükümeti büyük bir gaflete düşerek bu hareketi bir milliyetçi hareket olarak vasıflandırmış ve üzerine sert bir şekilde gitmiştir. Halbuki bu hareketi Marksist bir hareket olduğunu ön plana koysaydı belki çok daha müsbet neticeler elde edebilirdi. Hadise Doğu Anadolu'daki kaçakçılığın kimin elinde olacağı meselesiyle alakalıydı. Eski aşiret beyleri hükümetten yanaydı ve kaçakçılık bunların kontrolündeydi. PKK artık burada yerli halkın da bu ekonomik hayatta söz sahibi olmasını istiyordu. Çünkü eski aşiret hayatı dağılmıştı. Artık Kürtlerden bir kısmı şehirlere yerleşmişti. Böylece Doğu meselesi bambaşka bir hal aldı. O zamandan bu zamana da Doğu Anadolu'da bu hadise pek çok canı yakmaktadır. Doğu Anadolu'da söz sahibi olan beylerin yavaş yavaş feodaliteyle mücadele ediyoruz diye ortadan kaldırılması ve dinin sosyal hayattan çekilmesiyle Doğu Anadolu'da Kürtler üzerinde çok ciddi nüfuzu olan alimlerin, işte molla, mele denilen mollaların, şık denilen şeyhlerin hakimiyetlerinin ortadan kaldırılması bu hadiseyi daha içinden çıkılmaz bir hale getirmiştir. Hoşça kalın.